Dur bakalım. Bayağı arkadaş. Aa, shift. Neyle hızlı koşuyorduk lan? Biraz ağır mı oldu?
Minecraft'ı nereden açıyorduk?
Mıstık bir şey. Oğlum serverda acayip bir lag var ya lan. Normal ileri doğru zıplatmıyorum arkadaşlar. Ne oluyor oğlum? Vay.
Vay mi? <chuckles>
Oy niye? Oy. Ping gibi açı, bu ping doğru göstermiyor gerçi de. 2.5 5 7.5 10. Mıstık sen server'a girince haber ver. Server komple yok, çalmışlar.
Hemen
Girdin mi?
giriyorum giriyorum.
Arkadaşlar olaya bakar mısınız? Bu nedir la? Mıstım sana istek attım, şöyle bir tam ekran yapayım da ne girdiğimizi anlamasın, takip edemesin targetçılar.
Yok ya, gecenin bu saatinde yoktur o tip insan.
Eminsin.
Eminim.
Ulan mıstık eminsindir lo. Mıstık yalnız var ya, hemen geri çıkabiliriz, hazır ol. Acayip MS var.
Çıkalım çıkalım.
Öyle değil, öyle değil. Hocam o kadar değil. Uy arkadaşlar ekran versem mi?
Evet.
Dur. Bu nedir oğlum? Akşamları niye oynamıyoruz anlıyor musunuz? Oh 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 oh. Bir el anca girdik gireriz anca mıstık.
Girdik mi?
Ben sana diyeyim dur. Ekran vereyim de görsün arkadaşlar.
Girdik.
Tıklıyorum. Tıklıyorum.
Niye bu kadar lag oldu ya?
Sende de var mı mıstık aynı lag?
Varımsı tam anlayamadım ki ben.
Ayda oğlum bu ne lan? Plus plus team. Dur bir de şey deneyelim. Şeyden. Arkadaşlar bak göstereyim bir daha. Oğlum ben şeyi değiştiremiyorum bir dakika. Olaya bakarız. Hub yaptım arkadaşlar. Slash hub yaptım şu anda. 2.5 5 7.5 10.
<chuckles>
Kimsesiz yalnızım. Mıstığıma bak mıstığım.
Sunucudan kaynaklı mı, kişi sayısı mı fazla?
Vallahi orasını ben de bilmiyorum. Mıstığım senin durumun ne?
Şimdi bu
Senin de nasıl?
bende rahat Ali abi.
Harbi mi diyor? Bende mi alakalı acaba?
Ben de tıklıyorum açıyor direkt.
Allah Allah. Yayına bakıyor musun?
Bakıyorum evet. Az önce tıkladım tıkladım açılmadı.
881 MS yazıyor şu an benim sağda. 218'e düştü.
Onu nereden açtın Ali abi?
Mıstık şey modlara tıklıyorsun. Ping yazıyorsun. Pingini gösteren şey. Arkadaşlar bakar mısınız ya? Nasıl yapacağız? Yol yakınken çıksak mı?
<chuckles> Bence de sinir krizi olur.
Oğlum bu burada böyleyse oyunla hiç oynayamaz lan mes.
Nasıl?
Yayın bitiyle alakası yok arkadaşlar. Ben hiç Bedwars yayını yapmadım bugüne kadar. Akşamları yaptığınız zaman böyle oluyordur lo. Kimsesiz yalnızım. Oyun oynamak istiyoruz. Ah şöyle iki tane yatak oldu envanterimde, çok güzel.
Oo. <chuckles> Ali abi olay ne öyle? Ama şey
Sen de her şeye lag var diyor. Lag falan yok.
senden de kaynaklı Ali abi o.
İşte yayın yapıyoruz aynı anda, ondan da olabilir.
Evet, büyük ihtimalle. Çünkü bak bende o kadar yok.
O zaman arkadaşlar ben denedim. Mıstık denedim, şahitsin abim.
Evet denedim.
Vallahi yapacak bir şey yok arkadaşlar. Acayip bir lag var. O zaman Mıstığım sen buradayken video izleyelim mi?
Olur. Video var mı?